Araştırma sorusu oluşturmayı iki dakika içinde öğrenelim. Bir kere çok önemli bir konu, o da veri türleri. Yani biz araştırma yaparken kategorik verileri mi yoksa nicel verileri mi araştırıyoruz ve burada bilmemiz gereken en önemli şey, nicel deyince sayılar vardır işin içinde. Yani boy uzunluğu, kardeş sayısı, okuduğumuz kitap sayfa sayısı veya kitap sayısı, bunların her birisi sayılarla cevap verir. Mesela yaşınız kaçtır diye bir sorunun cevabı sayıdır. Dolayısıyla bu nicel bir veridir. Ama en sevdiğin renk nedir derse bunun cevabı mavi veya kırmızı veya yeşildir. Dolayısıyla burada verinin cevabı mutlaka ölçülemeyen, sayılarla ifade edilemeyen normal nitel verilerdir. Yani biz bunlara kategorik veriler diyoruz. En sevdiğin renk, doğum yerin, en çok sevilen ders derse bize bunların hepsi kategorik verilerle ifade edilir diyoruz. Peki geldik hemen araştırma sorusu nasıl oluşturur? Bir kere açık, anlaşılır ve verilerle cevaplanabilir olmalı ve bir gruba yöneltilmeli ve buradan da sonuçlar birden fazla olmalı. Yani tek bir sonucun elde edildiği soru araştırma sorusu değildir. Mesela Türkiye'nin başkenti nedir? Araştırma sorusu değildir. Tek bir cevabı vardır. Veya en sevdiğin renk nedir dersen tek bir cevabı. O kişiye, tek bir kişiye soruyorsun ama öğrencilerin en sevdiği renk nedir dese, en çok beğenilen mobil oyun hangisidir dese, öğrencinin en çok kullandığı ulaşım aracı nedir dese bu bir araştırma sorusudur. Ama dikkat edelim, bu bir kategorik veriye dayalı araştırma sorusudur. Çünkü gelen cevaplar ya işte mobil oyunun adı gelir ya da otobüs, işte tren ve benzeri cevaplar gelir. Ama burada ise sınıftaki öğrencilerin boy ortalaması kaç santimetredir dese bize bir sayı cevap olarak gelir. Veya günde kaç sayfa kitap okuyorsun ortalama derse bir sayı cevap gelir. Bu da nicel veriye dayalı araştırma sorusudur diyebiliriz. Bunlar araştırma sorusu değildir. Aman dikkat edelim, su kaç derecede kaynar? Herkes bilir, yüz derece bitti. Bilimsel bir konu ancak tartışılmaz. Okulun bahçesi güzel mi? Kişisel zevklere göre değişir. Güzel veya çirkin dersek o bizim fikrimizdir. Dolayısıyla objektif değildir. Dikkat edelim. Tonguç'un en sevdiği tatlı hangisidir? Tek cevabı var. Çünkü Tonguç'un sevdiği tatlı. Ama burada herkese göre bir soru sormamız gerekiyor. Aman dikkat edelim diyoruz. Ve karşılaştırma gerektiren ve gerektirmeyen araştırma soruları vardır. Burada mesela basketbol mu yoksa voleybol mu daha çok seviliyor? Bu bir karşılaştırma gerektirir. Basketbolla voleybolu karşılaştırıyor. Veya altı A altı B sınıflarının hangisinde gözlük takan öğrenci sayısı daha fazladır? altı A ile altı B'yi karşılaştırıyor. Veya erkek kızları karşılaştırıyor. Ama dikkat edelim, burada kaç öğrenci basketbol oynamayı seviyor? Sınıfta kaç kişi gözlük kullanıyor derse burada karşılaştırma yapılmaz ama dikkat edelim. Ödüllü sayfamızda abone olmayı unutmayalım. Videoyu like etmeyi unutmayalım.